Bugün iki arkadaşımla birlikte Roblox'a 99 Nights in the Forest, yani ormanda 99 gece oynayıp bitirmeye çalışacağız. Bitirebilecek miyiz? Görelim. Karışıklık olmaması adına hızlı bir tanıtım yapayım. Kafasında tav olan Kuzey, diğer Bacon karakteri ise Alper. Bize ilk video tecrübe denemeni anlatır mısın?
Ne?
Bize bir şeyler anlat.
Size bir şeyler anlatayım.
İzleyiciler seni çok merak ediyormuş.
Şey.
Sürekli yazıyorlar Kuzey nerede, Kuzey nerede diye.
E, Oo, uf, uf, şey ya, şey işte bu.
Ya Ice Gamer ne yapıyorsun kardeşim?
İyi adam bu ya, bu adam iyi adam ya.
Ice Gamer, senin söyleyecek bir şeyin var mı kardeşim benim?
Merhaba. Evet.
Tamam, haydi let's go diyoruz. Her like Kuzey'e bir Robux arkadaşlar. Haydi let's go.
Like atın, like atın.
Bu oyunda amacımız panodaki 4 çocuğu bulup kurtarmak, ayrı olarak da 99 gün hayatta kalmak olacak. Ice Gamer, Alper kardeşim, senin bu oyunda daha önce hiçbir tecrüben var mı?
Yeni hesapta deneyimliyorum.
Sus oğlum, yok. Evet arkadaşlar, Ice Gamer'ın asla bir tecrübesi yok.
Ya muz çok güzel meyve değil mi yalnız? Çok aksiyon dolu bir oyun değil mi ya?
Çok korkunç bir oyun. Roblox'ta 639 bin kişi oynuyormuş.
Güncel olarak mı?
Güncel olarak evet. 600 bin kişi de aynı serverdaymış böyle. Kuzey en son AK-47 ile G'ye saldırmaya çalışmıştı, ölmüştük. Aynen öyle olmadı mı Kuzey?
<laughs> Aynen öyle oldu.
Aynen öyle oldu.
Çok üzücü anlardı yani.
Bakalım bu video kaç dakika sürecek, hadi bakalım.
Oo dur. Gelsene bir bak, zor modu başlatmak istiyor musun falan diyor burada.
Yok kardeşim, biz başlatmak istemiyoruz.
Başlatalım mı ya? O zaman yeterince like gelirse zor modda da bir deneriz.
Aynen öyle.
Kaç like gelsin?
Bu videoya 7555 like gelirse 3 kişi facecam açıp bu oyunu oynayacağız.
Yok deve.
Düşünsene global düşüyor video, evet.
<laughs> Night is approaching. Gel Kuzey, Kuzey kardeşim öleceksin, gel buraya.
Korkan çocuğu olmaz, ben gidiyorum.
Allah. Ve o ikili bir daha asla geri dönmedi.
Ya bak ben ağaç kesiyorum. Sen ne yapıyorsun mesela?
Kaç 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 kaç. Player 360 GG. Kombinin kaç Robux kardeşim benim?
Evet.
Kombinim 70 falan ya.
70 binmiş. Ice Rock Gamer, senin ne kadar kardeşim benim?
Ha evet 70 bin, evet.
Efendim?
Senin kombinin ne kadar?
Özel tasarım.
Oo, bu ne lan? Bu Kuzey buraya. Oo, Kuzey.
Aa, o ne? Bir saniye.
Gel lan, gel gel lan. Tamam gel lan buraya.
Allah!
Kovala kovala kovala.
Koş koş. Koş, döveceğiz onu. Gel lan buraya.
Kuzey tabanca falan almamız lazım. Alper'cim sen ne, bu ne lan?
Ya bir şey olmaz ya.
Amma mamma var. Amma mamma hocam, bu ne, tövbe estağfurullah.
Amma ne terbiyesiz adam.
Tövbe arkadaş. Bir tane merchant şey gelecek ya, tüccar gelecek, ondan aks alacağız. Aks, evet arkadaşlar. Aksın ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Gençler neredesiniz siz?
Bu arada ben böyle bayağı gittim falan ya. Geyik gelse
Kardeşim ben tek kaldım burada ama. Yazık değil mi bana?
Ya bir şey saldırdı.
kaçamam yani.
Kurt saldırıyor.
Biterim ben burada.
Tavşan ayağını nereden alabiliyorduk?
Tavşandan.
Tavşan kestim vermedi. Hile misin Kuzey?
Mesela şimdi Bunny Feet vereceğim, bakalım bana ne verecek. Good Axe, Old Flashlight, Good Sack. Ne alayım?
Ne var? Kudex al.
Good Axe, Old Flashlight bir de Good Sack var.
Balta al balta. Torba al torba.
Emin misin?
Hı hı. Evet çok doğru.
Bak bu video milyonlar izlenecek.
Katılıyorum.
Bu sandıkların konumunu gösteren bir harita tarzı bir şey yok muydu oyunda?
Aa ben gidiyorum bu arada.
Kuzey bekle, birlikte gidelim. Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Arkadaşlar şuraya
Ben base'de 92 tane yemek var zaten. Aa bu ne? Bolt diye bir şey var.
Alalım alalım.
Kuzeyciğim elindeki tabancayı nereden buldun? Kardeşim azıcık da ben bir şey alabilir miyim?
Yok ben alacağım hepsini.
Ben video sahibiyim, bana itaat...
Aha.
Bu ne? Kuzey gel lan, alırız bunu.
Aha burada bir tane eşek var bir tane. Aa dur chest var, chest açıyorum bir saniye.
Chest nerede oğlum?
Saw him heading straight towards a mountain.
Bana sandık lazım ama sandıktan Good Axe lazım.
Ya gel bak şurada ev var. Gel burada ev var ya.
Sana ne abi ya?
5 tane kurt beni kovalıyor.
Tamam kaç kanka. Bu arada arkadaşlar Kuzey söylediğine göre daha önce Mbappe ile karşılaşmış. Doğru mu Kuzey?
Evet kendisi benim amcam olur.
Hayır oğlum, sen yanlış hatırlıyorsun. Şey dedi. E, Mbappe Kuzey'le fotoğrafa çekilmek için Türkiye'ye geldi abi. Siz yanlış biliyorsunuz.
Ha bak o da olabilir lan.
Adam benimle o kadar tanışmak istedi ki geldi Türkiye'ye yani.
Onu bir tek bana söyledi.
Bir şey diyeyim, biz böyle gidersek bitiririz de önce şu kayıp çocuğu bulmamamız lazım. Something evil is approaching your hamlet.
Umurumda değil ya.
Lan buraya şey çekmemiz lazım. Bariyer.
Ya bir şey olmaz öldürürüz ya.
Gerekirse jet uçağını kullanır, Amerikan donanmasına çakarım, o kadar.
Aa kırmızı tasmalı bir şey var burada. Aa burası. Çocuğu torbaladım ben. <laughs> O nasıl oldu?
Oh oh.
Bu neymiş? Aa bir tane daha tabanca geldi. Bir tane daha tabanca. Aa tabanca yok oldu. Ben bir sesimi kapatıyorum şu anlık.
Ve Kuzey o andan itibaren bir daha asla mikrofonunu açmadı. Gerçekten. Eyvah. Kampa dön Kuzey. Ya öldürürüz. Kuzeyde tabanca var. Kuzey savaşa hazırız değil mi? Savaşa hazırsak bir kere zıpla. Oy. Neredeler? Geldiler.
Şu cesetleri şuraya koyalım da pişiririz.
Tövbe arkadaşlar. Siz sakın insan yemiyorsunuz. Revolver, Old Rod Spear ya da Old Timing Flute. Revolver alacağım ben. Hem kullanamadıklarımızı burada öğütelim o zaman. Sesini aç Kuzey, sesini aç. Evet. Aa, sağ ol Kuzey. Teşekkür ederim. Alıyorum rifle'ı. Tamam aldım. Ya bu yağmur çok kötü oldu. He, Alpha Wolf Patch gözleri parıldayanlardan çıkıyor.
Ben bir şey alabilir miyim? Bende hiçbir şey yok çünkü.
Gel ben onu base tarafına çekiyorum, öldüreceğiz gel.
I am the alpha. The oh.
Eyvah.
Abi nerede?
Oğlum Kuzey'in sesini acil açması lazım.
Korkuyorum.
Bu arada arkadaşlar videonun burasına kadar izleyenler yorumlara ağaç yazsınlar.
Dönüyor, evet.
Bir de ağacın yanına Kuzey'in annesini seviyorum yazsınlar.
Tamam.
<laughs> Kuzeyciğim sesini eğer 5 dakika içinde açacaksan zıpla. 10 dakika, 15 dakika. Hiç açmayacaksan zıpla. Allah kahretsin neden? Ha tamam. Kuzey'in özel bir sebebi varmış arkadaşlar.
Aa akrep akrep akrep. Arkada akrep var.
Aman kodumun akrebi.
Eşek herif.
Ananı avradım. Ah, ah, ah. Kuzey. Kuzey. Kuzey ölecek Kuzey.
Ölmeyin.
Ben kaçıyorum da. Kuzey şunları almak lazım. Alo Kuzey. Kuzey öleceksin lan.
Kuzey ölüyor.
Lan ölmeyin.
Sandığı açıyorum. Sandıktan sacrifice totem diye bir şey çıktı. Ben öleceğim. Evet, bir akrep tarafından ölmeyi hiç istemiyorum. O yüzden kaçıyorum gençler. Kuzey, tam baktığım yerde kiliseye basmaya gidelim abi. Şu sandığı çaktırmadan alalım. Allah kahretsin. Kuzey niye hareket et? Arkadaşlarım odunları kurtarmamız lazım diye düşünüyorum. Arkadaşlarım base'in etrafını çerçevelemek lazım. İşte sen bu YouTuber'ı dinlemiyorsun ha.
Normal lazım.
Bu YouTuber zamanında 90 bin izleniyordu, ayağına denk al.
Yılda.
Bir ayda.
What with your presumption?
Oo lan, şimşek çaktı, ödüm patladı.
Aa gel gel gel. Abi kafama bir şey düştü.
Oy.
Aa şimşek çaktı. Aa, aa, aa.
Kuzeycim bana mermi lazım. Mermi var mısın?
Öldüm.
Evet. Tamam, seni kurtarmaya geleceğiz en yakın zamanda. Oğlum bende bir sürü benzin vardı da ben onları ateşe attım salak gibi ya. Oy, Infernal Sack var. Tamam, güzel oldu. Adama kılıç çıktı.
Öldüm alo.
Bana çanta çıkıyor, adama alevli kılıç çıkıyor. Tamam bekle. Kurtarmaya geliyorum. He, şimşek çakacağı yerde daha önce üstünde bulutlar dolaşıyormuş. Oğlum ne uzakta ölmüşsün amına koyayım ya.
Alo öldüm öldüm.
Tamam bekle, geldim.
Help me.
Infernal bir dakika. Oha. Bendeki alevli çantaya attığım yemekler içinde otomatik pişiyormuş. Campfire nerede Allah kaç? Campfire göremiyorum.
Öleceğim herhalde, ben çok uzaktayım.
Ah hayır. Arkadaşlar bir geyik peşimde, sessiz kalma hakkımı kullanıyorum, kaçıyorum. O zaman şu kayıp çocuğu bulalım mı artık? Ben yalnız başıma keşfe çıkacağım, Kuzey hakkını helal et. Ben vlogları atıyorum ben. Biri ağaç mı getirdi az önce, ben yanlış gördüm. Bu harita neden büyütülmüyor? Evet. Tam şurada bir sandık varmış. Burada tam şurada varmış. Alper'cim benzin bana verebilir misin? Benzini çok yararlı bir şey için kullanacağım da.
Alevli kılıçla millet öldürdüğünde pişiyorlar direkt etleri.
Benim de çantam öyle işte. İşte sana çantadan alevli malevli kılıç çıkıyor, bana çanta çıkıyor. Peşimde iki tane kurt var. Kaçıyorum ben. Kaçamıyorum, öleceğim. Ölüyorum.
Arkadaşlar ben ölme.
Arkadaşlar yardım lazım. Tamam aldım, kaçıyorum.
Allah!
Kuzey dikkat et arkadaşım.
Kilise neredeydi? O böyle
Kilise
Akrepler bana bir şeyler yapıyor.
havadan sıkanların oldu.
yok. Kilise nasıl anlatacağım lan? Kayıp çocukların sol tarafındaki yerde işte.
Aa gördüm gördüm. Taç olan bir yerde.
Evet, Alper'e dolandırıp aldığım file canister'ı atıyorum buraya.
Senin
Mermi vermedi bana, dolandırdı Alper'i.
Alper'i niye dolandırdın oğlum?
Sus oğlum, çaktırmaz. Aha, revolver amma verdi. Ne kadar verdi? Altılık verdi. Keşke vermeseydi. Aa, orada da sandık var lan. Dur onu da açacağım. Bu arada oyun keyifli de 690 bin kişinin bir anda oynayacağı bir oyun değil bence. Pet Simulator 99 daha keyifli bence.
Yani o kadar.
Oh be, revolver amma geldi. Bir de tekrar revolver geldi.
Aa lan! Şey buldum. Bir şeyler buldum.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atıp yorumlara bu tarz videoların devamını istiyorum, Kuzey ile Alper'le ekip devam gelsin diyorsanız devam gelecek arkadaşlar. Yemek var mı guys?
Yemek yok.
Var var.
Var base'de guys.
Nerede guys? Göremiyorum.
Base'de guys.
Evet, Kuzey aç hepsini yemiş. Teleporter falan mı? Bak Kuzey, bir şey diyeceğim. Şu bazılarının yanında sonsuz işareti var ama aldığımızda şey olmuyor, sonsuz olmuyor.
Hayır, sonsuz kere yapılabiliyor bence.
Ha, onlardan sonsuz tane koyabiliyorsun, alabiliyorsun yani. Maksimum sayısını göre.
Tamam, ben şöyle bir şey yaptım. Buraya işte wood rain storage aynen. Hayır. Geyik peşimde. Belki arkadaşlar bu tarz durumlarda evet evcilleştirmeyi deneyeceğim.
Geliyorum oraya, hayırdır lan o.
Aha bir dakika olacak lan galiba.
Heh.
Bir dakika.
Bak bir şeyler istiyor değil mi? Hemen.
Bir dakika bir şey deniyorum. Aha azıcık oldu.
O!
La Kuzey niye öldürdün?
Acıktım acıktım.
Evcilleştirmek istediğim hayvanı öldürdü ya.
<laughs> Acıktım acıktım.
Gel lan buraya. Ben buna...
A, geyik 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 geyik.
Ne?
Help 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 help.
Geliyoruz biz Demir'e.
Bendeki bandaj var. Help help help.
Geliriz ya, geliriz.
Hayır.
Sen neredesin? Sen nerede öldün?
Adam arkamdan geldi, Allah kahretsin.
Dur sıkıntı yok, geldim geldim.
Tamam, benim olduğum yerde 52 tane bandaj bir de artı medkit var, kaldırırsın beni.
Geliyorum. Geliyorum. Kim öldürdü seni? Kim o seni öldüren?
Beni bak tam burada, dikkat et.
Kim bu eşek?
Kaldır beni.
Çok zor şeyler yaşayacağız bu arada.
Eyvallah. Kuzeycim
Ben iki tane aldım bir şeyler. Al o köşedekini.
medkitimi verir misin?
O köşe.
Cake aldım. Aa, araba lastiği buldum. Allah korusun.
Koş koş koş. Araba lastiğini ne yapacağım bu saatten sonra? Kampı bastılar. Kampı kampı.
Aa harbi lan kampı bastılar. Arkadaşlar kampımızı insanlar işgal etmiş. Gelin lan buraya. Some cultist are still.
Allah.
Gel lan buraya. Kuzey.
Allah. Koş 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 koş.
Namus her şeydir lan.
Allah.
Ölüyorum. Tamam.
Öldürüyorum.
Oy.
Hadi bakalım.
Kuzey her oyuna başında böyle pur oldu arkadaşlar. Bunun sebebi ne?
Bak dur. Bir şey, bak yemek buldum, yemek buldum.
Tamam.
Gel bir. Gel bir. Bütün yemekleri şöyle ortaya bırakacağım.
Geldim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Evet, bu tanıdık olmayan sesin kim olduğunu açıklayayım. Normalde onu tanıyacaktınız. Bir ara onunla Doors videosu çekmiştim ama editlemeye üşendim. Belki bir ara editlerim. Ve bu karizma sesin sahibi Emir. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ne oldu?
Kolları olan bir şey bir yerden hareket ediyor bana.
Bakayım.
Gelsene. Bu ne oğlum?
Geldim. Ne?
Cultist'miş lan.
Ceset oğlum o, ceset ceset.
He bu bug'a girmiş. Alper'cim kurtarıyorum seni.
Mal ya. Aa. Adam var burada.
Oha o ne lan?
Aa, para bu işe yarıyormuş.
Buy furniture.
Eyvah eyvah. O ne? O ne? O ne? O ne?
Oha o ne lan?
O ne? O ne?
Haritada çıkanı gördünüz mü?
Evet evet, bana saldırmaya geldi.
Bekle Kuzey, geliyorum. Geliyorum Kuzey.
Keçi oğlum bu.
Geliyorum.
Keçi oğlum bu. Eyvah, bana saldırıyor.
Molotof atacağım oraya.
Salak salak duvara giriyor. Oğlum bu geyik değil ki, bu keçi.
Aa bu ne amına koyayım? Ha tamam kaçtı.
Bak bak keçi.
Arkadaşlar bence yatak yapalım artık. Geceleri hızlı geçsin hem boşa şey geçmesin sizce?
Eğlenceli oluyor.
Çok.
Aa dur, rekor. Ha yok, rekoru geçmemişiz. Ben rekoru geç.
Rekora da var oğlum.
Selam. Videoda mısınız?
Evet, bu sesin de kim olduğunu açıklayayım. Normalde sesliye gelmezler. Videoda olduğumu duyunca geliyorlar herhalde. Uzatmadan kim olduğunu söyleyeyim. Bu sesin sahibi Rüzgar.
Vay, selamünaleyküm.
Kaç saatlik video olacak bu acaba?
<laughs>
Demir, peki siz 1 saat 20 dakikadır oynuyorsunuz ya, video hani kaç dakikalık olacak? 5 dakikalık falan mı? Abi buraları keseceksin sen.
Ha!
Yu.
Anahtar düştü.
Oğlum gel burada burayı açacağız.
Açmazsam ne olur? Her şey benim elimde. Kuzey'in elindeki kılıç çok havalı. Ben de ondan istiyorum.
Ben bu çocuğu gene torbaya koyuyorum. Koydum ben çocuğu torbaya.
Ama çocukları kurtardıktan sonra ne oluyor?
Kampa götürüyoruz.
Tüm çocuklar bittikten sonra ne oluyor? Ananla ne oluyor diyeceksin. Ben de kahkaha patlatacağım. Ha ha alttan tire 31 gülücük. Tamam, ben çok yemek getiriyorum gençler.
Lava mine ne oluyor?
İçine girdiğinde muhtemelen çok güzel bir şey oluyor.
Aa lan lan lan, ne oluyor?
Ne oluyor? Kuzey geldim yardıma. Allah ekber.
Gel gel gel.
Ulan Allah. Bir dakika. Kuzey abi çok havalısın. Aa bu ne amına? Kuzey.
Çok açım. Yemeğin var mı?
Yok.
Yukarıya çıkabiliyoruz.
Ölüyorum. Öldü.
Hayırdır oğlum siz? Demirden çaldığım medkit'i hemen.
<laughs> Bende de var lan, bir dakika.
Oğlum açım ben, hala açım.
Tamam.
Çok açım, çok çok açım.
Ben de bastım. Aa bu ne lan? Aa D30. Bir de şey gelmiş galiba. Aha açıldı. Chest'in güzelliğine. Oha lan çok chest. Gene buradan eğer kılıç çıkmazsa. Oha testere geldi Kuzey. Ama kullanamıyorum ne?
Ne bu? Ne çıktı bundan? Uuu, diamond.
Onun avradını.
Oo, bu ne?
Seninki alev şeysi miydi?
Bende testere var.
Dur dur,
Öleceğim.
Al
şunları bir yerden alalım.
Ya bu testerenin amına. Ölüyorum. Oğlum testere ağaç kesme dışında vallahi hiç işe yaramıyor galiba. Evet, Ice Gamer öldü. Evet. Bir saniye, şu an cevap veremeyeceğim. Peşimde azgın kurt var. Alper'cim seni kurtarmamı istiyor musun? <laughs> Kuzey, tam olduğum yerde bir mağara var. Burada Enter the Cave var. Oraya girebiliriz. Lan bu ne? Bu ne? Alper, Alper. Alper arkamdakini görüyor musun? Kaçıyor. Öldüm. Evet. Olduğum yerde bandaj var. Ama kocaman bir geyik de var.
Koşuyorum.
Beni kurtar.
Öldüreceğim bu geyiği. <laughs> Alper'i infaz ediyorlar şu anda. Oh lan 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 lan, geyik bir dokunsa öleceğim. SS'e bak, SS'e. Demir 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 demir, öleceğim, demir öleceğim.
Gene bugün kampa saldırı yapılacakmış. Bu arada an itibariyle 4 gün önce günlük rekorumuzu kırdık.
An itibariyle bizim kamp ateşimiz yok.
Ve kampı göremiyoruz. Evet Kuzey. Arkadaşlar oyun bitti galiba.
Siz de mi öldünüz oğlum, ne oldu?
Ben ölmedim de bandajımız yok.
Var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa tamam lan şeyde varmış.
Sonsuza kadar buradayım zaten.
Alper'de varmış.
Abi kaç kişi var burada? Evet Kuzey, evet. <laughs> Abi.
Tek başıma kaldım arkadaşlar. Bir dakika gençler, sizi kurtaracağım da. Alper'cim sende var mıydı şey?
Evet, benim orada bandaj vardı.
Kaç tane var?
Bir.
Yani bu durumda bir kişi kurtulacak, diğer kişi de ebediyete kadar oyuna veda edecek. Ancak benim bu hareketimle oyun bambaşka bir hal aldı.
La yardım etsene oğlum.
Oğlum edeceğim de bir saniye, şey yok ki, bandaj yok.
Ha.
Tamam, bandaj aldım.
Aa burada var. Burada var bir tane.
Bir dakika. Canım.
Medkit de var ama bayağı bir şey düşman var bir de.
Hele biri tükürse öleceğim, o yüzden kurt tarafından jumpscare yedim.
Kilisedeyim çünkü. Aa.
Revive everyone 200 Robux. 200 Robux verecek bir delikanlı var mı?
Bir anda basmam yok bütün para.
<laughs>
Yok tabii ki de o kadar zengin değilim.
Tekrar deneyecek miyiz?
Daha artık başka bir videoda.
O da başka bir videonun konusu olsun.
Sağlık olsun. Dahakine daha güçlü döneceğiz.
Biri 353 gün hayatta kalmış.
Oğlum 99 gün yok mu <laughs> oyunda?
Ne yapak biliyor musun? Ben YouTube'dan videolar izleyeyim bu oyun nasıl bitirilir diye, sonra tekrar başlayalım bir ara. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten kanalımdaki en uğraştığım video bu oldu diyebilirim. Abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Biz çekerken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.